Eşref hiç sana bir şey hediye etti mi? Kolye, küpe. Üstünde taşıyabileceğin bir şey yani.
Hayır, neden?
Bana hediye etmişti bir kolye. İçinde
Eşref Rüya'nın yeni bölümünde bizi hangi dramatik gelişmeler bekliyor?
Eşref hapse mi giriyor?
Nisan ve Eşref arasındaki çalkantılı ilişkinin kaderi ne olacak? Sadece ihtiyar, The Elder olarak bilinen gizemli figür kim?
İhtiyar nihayet dizinin hikayesinin kaçıncı bölümde katılacak?
Eşref, Nisan'ın bir muhbir olduğu yıkıcı gerçeğini öğrendiğinde ne yapacak? Eşref Rüya kadrosuna katılan yeni yüzler kimler? Eşref Rüya dizisinden hangi karakterler son vedalarını yapacak? Nisan'ın gerçek rüya olduğu şok edici gerçeği ne zaman nihayet ortaya çıkacak? Rüya dizisi sezon sonunda final yapmaya mahkum mu? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevapları sadece videomuzda. Derinlemesine analizimize geçmeden önce, hayranlara çok önemli bir mesaj. Eşref Rüya dizimizin sezon sonunda final yapmasını kesinlikle istemeyenler, bu videoyu beğenerek desteklerini göstersinler. Bakalım kaç kişi Eşref Rüya dizimizin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Eşref Rüya dizisinin gelecek bölümlerinde, Eşref'in eylemleri onu Nisan ile ilgili acı veren gerçekleri ortaya çıkarmaya yönlendirecek. Nisan'ı kendi isteği dışında muhbir olmaya zorlayanın aslında Çiğdem olduğunu öğrenecek. Ancak Nisan, Eşref'in ona bir kolye hediye ettiğini Çiğdem'e söylememeyi bilerek seçecek. Bu hediyeyi bir sır olarak saklayacak. Nisan, Eşref'in Çiğdem'le yaptığı konuşmaları kulak misafiri olmasını kasten sağlayacak olaylar örgüsü yaratacak. Amacı, Çiğdem'in onu zorla bu eylemlere ittiği gerçeğini Eşref'e ifşa etmektir. Bu ifşaların ardından, dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz bir veda gerçekleşecek. Eşref, Çiğdem'in manipülasyonlarının bedelini çok ağır bir şekilde ödetecek ve Çiğdem ölecek, diziye veda edecek. Büyük ihtimalle Çiğdem, yeni yıl tatili arasından hemen sonraki ilk bölümlerde sonunu bulacak ve diziden ayrılmış olacak. Çiğdem'in eylemleri tamamen ortaya çıktıktan sonra, Eşref onun bedelini ağır ödemesi konusunda kararlı olacaktır. Nisan'ın bu koşullara zorlandığını anlayacaktır. Yeni bölümlerde Çiğdem ve Eşref arasında yoğun, olumsuz olaylar yaşanacak ve Eşref sonunda Çiğdem'in planlarına son verecek. Bu da Çiğdem'in ölümü ve diziden ayrılmasıyla sonuçlanacaktır. Eşref, Nisan hakkındaki kemirici ihanet şüphesiyle tükenmiş durumdadır ve onu takip ettirmeye karar verir. Fulya cinayetiyle şüpheleri önemli ölçüde artan Nisan ise, Dinçer'in derin, tehlikeli sırlarını açığa çıkarmak için gizli savaşını sürdürmeye devam eder. Artık polis tarafından yakalanan Tufan, ilgili herkes için önemli bir tehdit haline gelir. Kadir, bu istikrarsız duruma müdahale etmeyi amaçlayan sinsi bir planın ortağı olur. Ancak, durum hızla kontrolden çıkar. Eşref ruhunu kemiren ihanet şüphesiyle baş etmeye çalışırken, aynı zamanda kendisine atılacak kötü niyetli bir iftiraya karşı da hazırlıklı olmalıdır. Nisan'ın gerçekten bir muhbir olup olmadığını anlamak için Eşref ona bir kolye hediye edecektir.
Bu kolye etrafında Nisan ve Eşref arasında şaşırtıcı olaylar gelişecektir. Çiğdem'in söylediği tehditkar sözleri duyduktan sonra, Nisan derinden endişelenecek ve Eşref'ten uzaklaşmaya çalışacaktır. Yeni bölümlerde Eşref ve Nisan arasında olumsuz olaylar yaşanacaktır. Eşref Rüya dizimizin 23. yani son yayınlanan bölümünden sonra 24. yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni yayınlanan bölüm fragmanını incelediğimizde, bizi büyük bir gerilim içinde bırakan olayların geliştiğini görüyoruz. Özellikle Eşref'in tutuklanıp tutuklanmayacağı büyük bir merak konusudur. Öte yandan, Eşref'in Nisan'ın muhbir olduğunu öğrenmesiyle adeta çıldırdığını görüyoruz. Nisan ise, bu feci olayları düzeltmek için büyük bir çaba içerisine girecektir. Dizimizin yeni bölümlerinde, Dinçer'in entrikaları bir kez daha hem Eşref'i, hem de Nisan'ı şaşırtacak ve üzecek olaylara neden olacaktır. Geçmiş analiz tahminlerimiz bir bir gerçekleşiyor. Eşref, Nisan'ın bir muhbir olduğunu öğrendikten sonra bu konunun üzerine yoğun bir şekilde eğilecektir. Ancak, yeni bölümde daha da kötü bir olay meydana gelecek ve Eşref bir tuzağa düşecektir. Eşref tuzağa düştükten sonra tutuklanma tehlikesiyle burun buruna gelecektir. Ortaya çıkan olaylar hem Nisan'ı hem de Eşref'i son derece zor durumlara sokacaktır. Eşref gerçekten yeni bölümde hapse girecek. Ancak sadece birkaç gün sonra serbest bırakılacaktır. İşte tam bu noktada, Eşref ve Nisan arasındaki kritik yüzleşme nihayet gerçekleşecektir. Bazı gerçekler ortaya çıkmaya başlayacak ve kilit rüya sırrı yavaş yavaş çözülmeye başlayacaktır. Rüya sırrının ortaya çıkmasıyla birlikte, asıl şok edici ve önemli olaylar o zaman gelişmeye başlayacaktır. Eşref Rüya dizisinin son bölümlerinde, hikayede gizemli bir adam belirmişti. İhtiyarın dizinin hikayesine kaçıncı bölümde katılacağı ve yüzünü nihayet ne zaman göstereceği sorusu büyük bir merak kaynağı haline geldi. İhtiyar ile ilgili önemli olayların yaşanması bekleniyor. Büyük ihtimalle, İhtiyar karakteri yeni yıl tatili arasından sonra tamamen ortaya çıkacaktır. İhtiyar karakterini canlandıracak oyuncu için seçmeler şu anda devam etmektedir. İhtiyar, çok güçlü yeni bir karakter olarak tanıtılacak ve Eşref için birçok korkunç olaya neden olacaktır. İhtiyarın gelişiyle birlikte, dizinin kadrosuna çok sayıda yeni oyuncu katılacaktır. Dizimizin yeni bölümlerinde beklenmedik vedalar da yaşanması bekleniyor. Ancak en önemlisi, İhtiyarın gelişiyle birlikte diziye çok sayıda yeni düşman karakter katılacaktır. Eşref Rüya dizimizde en çok tartışılan konu, kilit rüya sırrının ne zaman ortaya çıkacağıdır. Eşref'in, Nisan'ın aslında gerçek rüya olduğunu ne zaman öğreneceği, izleyicilerin cevabını en çok merak ettiği sorudur. Dizinin ilk bölümünden itibaren, bu ifşanın zamanlaması en çok beklenen olay örgüsü noktalarından biri olmuştur. Şu anda, Eşref Rüya dizimizin birincil düşmanları Kadir ve Dinçer'dir. Bu iki karakterin de Ocak ayına kadar, yani yeni yıl tatil haftasına kadar dizide kalması planlanıyor. Büyük ihtimalle, ikisinden ilki ölecek ve diziye veda edecek olan Dinçer olacaktır.
Bunun gibi ve benzeri daha fazla özel analiz içeriği istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini etkinleştirmeyi ve bu videoyu güçlü bir şekilde beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.